Merhaba değerli dostlar. Bu videomuzda dolara yer vermek istiyorum. Hemen doların geçmişine bakıp bugünle kıyaslayıp gelecek hakkında yorum yapmaya çalışalım. Şurada sarı alanda arkadaşlar, yani geçen seneki seçimden önce yaklaşık 6 ay boyunca dolar TL sabit tutulmuş. Yani oynamaya baktığınız zaman 1 TL'lik bir oynama var. Tabi bu esnasında dolar TL'nin gerçek değeri yukarıya doğru çıkıyordu. Yani o sırada yaklaşık 24 civarında olan bir gerçek değer varken dolar ise 18'de tutuldu. Bundan dolayı ne diyorduk? Bir kur şoku olabilir diyorduk ve öyle de oldu. Gerçek değerin de üstüne çıktı. Tabi daha sonra bu gerçek değer dolar kuruyla birlikte böyle yavaş yavaş gitti arkadaşlar. Şu an an itibariyle 34 TL civarında bir gerçek değerimiz var. Şimdi biz tekrar bu geçmişe gelelim. Neden bu seçimde kur şoku olmayacak dedik? Çünkü şurada pembe alana bakarsanız dolar TL sabit tutulmamış. Her ay reel bazda kazanç sağlamadan az da olsa yukarıya doğru salmışlar arkadaşlar kuru. Evet, müdahale var mı? Var. Ama öncekiler gibi acemice değil dedik. Öncekiler sabit tutmuş. Şimdikiler ise reel bazda kazanç sağlamadan her ay biraz yukarı salmaya çalışıyorlar. Tabi bu esnada gerçek değerden de koparmamaya çalışıyorlar. Yani tekrar söyleyeyim. Bakın şurada dolar hep gerçek değeriyle hareket etti. Gerçek değeriyle hareket ettiği için de bir kur şoku beklemedik arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi öyle bir ahım şahım yükselişte yok. Yani 34'te çok düşük bir rakam yani. Şu aradaki mesafeye baktığınız zaman zaten 33 görmüş, 1 TL falan kalmış arkadaşlar gerçek değerine gitmesine. Önemli olan şu, doların kur şoku yaratmayacağı arkadaşlar. Şimdi neden burada kur şoku bekliyorduk? Burada faizler tek haneye inmiş arkadaşlar. Ama pembe alana bakın. Ya faizler 45 olmuş. Daha sonra bir 500 bazlık artış daha geldi ve 50 oldu yani. Faizin 50 olduğu bir yerde kur şoku beklemek gerçekten akıl kârı değil arkadaşlar. Şimdi biz neden kur şoku olmayacak dediğimiz kısma gelelim. Evet. TL USD grafiğinde hatırlarsanız bizim haftalıkta bir kesişmemiz vardı. Ve ben bu kesişmeyi size gösterdim.
Ve şöyle bir yorum yaptım. 2002'de olan bir hareketin tekrar gerçekleştiğini duyurdum. Tabii çok dalga geçen insan oldu. Emin olun içinde yatırım danışmanları bile vardı. Ama hiçbiri bu kesişmenin ne olduğunu anlamadı. Neydi bu kesişme biliyor musunuz? 2002 yılında bizim o yüksek enflasyon döneminde bizimkiler faizi tekrar böyle zirveye çıkartırken böyle bir kesişme olmuş. Ve ondan sonra dolar TL yani reel bazda kazanç sağlamadan çok az miktarlarda artmaya başlamıştı. Ben de aynısının bu yıl ve önümüzdeki yıl gerçekleşmesini bekledim ki bu yıl bunu paylaştığımda arkadaşlar dolar TL 29 seviyelerindeydi. Şu an dolar TL geldiği yere baktığınızda bu kesişmeden sonra 32 seviyelerine gelmiş ve aradan 6 ay geçmiş. Zaten yorum yaparken özellikle belirttim. 6 ay sonra tekrardan bir kesişme gelebilir. Çünkü bu yeşil kesişme, yeşilden sonra bir de turuncu kesişmemiz oluyor. Bu videoyu niye çektim? Çünkü bugün itibariyle tam 6 ayımız doldu arkadaşlar. Ve ne tesadüf ki bu hafta bakın noktalar ilk kez birbirine yaklaşmaya başladı. Biraz daha yakınlaştırayım, daha iyi görürsünüz. Bakın normalde yatay işe paralel şekilde geliyorlardı ve bu hafta noktalar birbirine yaklaşmaya başladı. Evet, kesişme yok şu an ama olma ihtimali çok yüksek çünkü noktalar birbirine yaklaştı. Peki kesişme olursa ne olur? Bu yeşil kesişmeden sonra reel bazda doların artmadığını gördünüz. Eğer bu turuncu kesişme olursa ki 2002 yılında söylemiştim, araya 6 ay girdikten sonra bir kesişme daha olmuş. Evet, dolar ufak tefek artışlar yapmış ama mühim olan şu: reel bazda kazanç sağlamaması ve sağlamamış. Ben de aynısını bundan sonra da bekliyorum. Nasıl ki seçimden önce çoğu kişi kur şoku beklerken hayır kur şoku olmayacak dediysem yine aynı şeyi söylüyorum. Bakın 6 ay geçtiği halde kur şoku olmamış. Yine de aynı şeyi söylüyorum. Kur şoku olmayacak arkadaşlar. Bakın buradaki kesişme de olacak ki hep birlikte izleyeceğiz biz bunu. Ve dolarda kur şokunu biz önümüzdeki aylarda da görmeyeceğiz. Onun için o kur şoku bekleyen arkadaşlarım adına üzülüyorum. Yani kendilerini buna inandırmışlar belli ki.
Maalesef görüntüde öyle bir şey yok. Tabi kur şoku gelmeyince sinirleniyorlar. Bu sefer işte faizler inecek, o zaman kur şoku olacak diyorlar. Hemen onun hakkında da bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Öyle faizler bir kere de düşmeyecek. Onu belirteyim yani. Hiç öyle bir düşünceleri olmasın. Faiz 50'den nereye gelir? 45'e gelir yani. 45'te bakarlar, enflasyona bakarlar, kura bakarlar. Ona göre hareket ederler. Yani bunlar şöyle sanıyor. İşte faiz 50 oldu, bir kere de 30'a getirirler, 25'e getirirler. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Ki o da olursa bu yılın sonunda anca olur. Beklentim de 50'den 45'e düşmesi yani. Ondan sonra kademeli olarak tekrar bakarız biz bu duruma. Ama şu anki haliyle faiz artışını geçtim. Ekonomi yönetimi eğer kurun artacağını düşünürse veya enflasyonda büyük bir sapma olacağını düşünürse hiç çekinmeden tekrar faizi artırma yetkisine de sahiptir. Hatta 45'te sabit kalacağını söyledim. Daha sonra enflasyonda sapma olunca isterlerse 900 bazlık bir artış da yapma ihtimalleri var dedim ki onun 500 bazlık olan kısmını yaptılar. Yani artık bence ekonomi yönetimi faiz artıramaz, şöyle yapamaz, böyle yapamaz demekten bence vazgeçin. İstediklerini yaparlar arkadaşlar. Ve siz de bu bahsettiğim şeylere bakarak artık yatırımlarınıza ona göre karar verin. Yani 6 ayda reel bazda kazanç sağlamamış bir dolar var ki bundan sonra da aynı şeyi öngörüyorum. Bundan sonra karar sizlerin arkadaşlar. Biz yine de her hafta buradaki pembe alandaki kesişmeyi takip etmeye devam edeceğiz. Bu esnada da doların değerinde bir artış var mı veya azalış var mı ona bakacağız. Bu arada videoyu bitirmeden düşüş bekleyenler için de bir şey söylemek istiyorum. Nasıl ki kur şoku bekleyenler yanıldıysa arkadaşlar, şu ben bazı yerlerde paylaşımları görüyorum. 21, 24 gibi paylaşımlar var, 25 var. Yok arkadaşlar yani. Merkez Bankası'nın amacı KKM'yi bitirmek. Yani KKM'yi bitirmek isteyen bir banka kalkıp da doları düşürme gibi bir hata yapmaz. Tam tersi satılan dolarların yerine kendisi toplar ve kuru böyle sabite alır. O aşırı düşüş bekleyenler için de üzgünüm. Öyle bir beklentim yok arkadaşlar. Evet, bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.